Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Yeni bir PlayStation videosundan herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Evet, yine dün akşam yoğun bir akşamdı. Gece saat bir miydi neydi? Ancak gidebildim buralardan. Televizyon kartıyla uğraştım. Bugün geldim. bir Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun, mutlu olsun diyorum. Evet. Neredeyiz? Yine Play'deyiz. Play Ankara Yeni Mahalle'de. Ee, bir sürü arkadaşımız arıyor. Abi diyor, nereden arıyorsun diyorum. İstanbul'dan. Şey, <laughs> Adam diyor ki abi diyor şunu yapacağım, bunu yapacağım. İşte neredesin sen diyorum. Abi diyor İstanbul'dayım diyor. Kargoyla gönder diyorum. Abi ben bir düşüneyim ya. Zaten kargoyla gelmesi demek bana bir cihazın. Atıyorum adam İstanbul'da ya, mesela diyelim ki Bakırköy'de bilmem nereden. Zaten taksiyle bir yere göndermiş olsam makineyi, yani İstanbul'dan buraya geliş gidiş kargo parası tutar yani, onu demeye çalışıyorum. Firmamızın zaten etkinliği, yetkinliği, işte şeyli durumu belli arkadaşlar. Ne iş yaptığımız, nerede olduğumuz, mekanımızı gösteriyoruz zaten. Neyse, gönderen gönderir, göndermeyen göndermez. Evet. Bugün bir kardeşimiz dün beni aramıştı internetten. Ee, bir PlayStation getireceğini söylemişti, getirdi. Ben de şöyle hemen, hemen yap vereyim dedim ama bakalım yapabilecek miyiz? Şöyle şura. Evet, bunun ne olmuş? Bunun soketini kırmışlar. Kapağı yok. C D ROM'u eğri. Falan filan bir sürü şey var. Ben şimdi bunun soketini yapıyorum. Bir tane soket temin ettim. Şöyle. Bu soketi nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Şimdi ben bunu buraya lehimleyeceğim. Birisi ne yazmış dün akşam bana? Yine yazmaya başladılar. Duramıyorlar yani. İşte Türkçe, Türkçeyi bir de düzgün mü yazsaymışım, ne olsam falan filan. Ya bilmiyorum da yani. Herkes her şeye dikkat ediyor mu acaba ya? Hadi ben ona dikkat etmiyorum da nokta, virgül, büyük harf, küçük harf. Zaten öyle bir huyum yok yani. Dikkat etsem ne olur, dikkat etmesem. Tabii ki evet, öyle uğraşarak yazarsam iyi olur ama onunla uğraşacak benim vaktim yok yani. Orada imla kurallarına uyacak vaktim yok arkadaşlar yani. Ben hemen hızlıdan işim çözülsün, derdimi anlatayım. Zaten anlayan anlıyor yani. Evet, şöyle şimdi Buradan kırmışlar. Bu otomatik ateşleme yapıyordu. Ateşlemeden sonra da kendini kapatıyordu. Ben şimdi başka bir donör anakarttan. Bunlar çünkü sokakta satılan malzemeler değil yani. Hani şimdi bunu mesela diyelim ki bir şeyden bulamazsınız. Küçücük bir şey. Şu parça. Şöyle gözüküyor mu? Şu ayakçıkları var. Yani şimdi bunu buraya lehimlemekten bile imtina olan adamlar var yani. ChatGPT'ye sorayım mı ya? Bugün geyik olsun biraz. Dur, ChatGPT'ye soracağım. ChatGPT, ChatGPT. Diyeceğim soketi ben lehimleyebilir miyim? ChatGPT'ni şuraya açayım. Selam ChatGPT. Selam.
Merhaba, nasılsınız? Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyiyim. Sen paralı sürümsün galiba.
Hayır, ben ücretsiz bir hizmetim. Sorularınızı yanıtlamak veya yardımcı olmak için buradayım.
Hmm.
Başka bir konuda konuşmak isterseniz size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım.
Standart sese geçebilir misin?
Tabii, nasıl isterseniz. Size daha iyi yardımcı olabilmek için buradayım. Başka bir konuda konuşmak ister misiniz?
Ama sen de abarttın. Standart ses daha iyi yardımcı oluyor. Sen yardımcı olamıyorsun.
Elbette, size nasıl yardımcı olabileceğimi belirtirseniz memnuniyetle yardımcı olmaya çalışırım. Sorularınızı yanıtlamak için buradayım. Başka bir konuda konuşmak isterseniz lütfen bana söyleyin.
Neyse, çıldırttın sen beni. Kapatıyorum şimdi. Şimdi bu ChatGPT'nin bu diğer bir tane seslisi var. Sesi değiştiriyor. Standarta geçiyor. O standart olan hani evet aynı bunlar gibi gözüküyor ama sohbet ettiğinizde onlar aynı değil. Yani aynı veri tabanından gelmiyor şey olarak. Bu işte diyor ki delik sürüm gibi bir şey. Ee, bu çok anlamıyor. Yani hep sürekli aynı şeyi söylüyor. Size nasıl yardımcı olabilirim? Size nasıl yardımcı olabilirim? Öbürü yorum yapıyor, konuşuyor, sohbet ediyorsun öbürüyle. Bildiğin normal. Yani o da arada sapıtıyor ama yine bundan şey, bu daha kötü yani. Evet, şimdi görülüyor mu bilmiyorum. Bunu burada lehimliyorum. Şöyle neredeyiz? Biz havyamız şurada. Şurada bunu cart diye lehimlemem lazım benim. Cart. Burada kaç bacak var? iki, dört, beş. beş de bu tarafında var. on tane bacağı var arkadaşlar. on bacaklı bir soket kırılmış. Bu sokette neler var? Söyleyeyim. Eject bağlı buna. Yani C D çıkarma. Efendime söyleyeyim. Şu gözlüğümü ben bir takayım. Evet. Bunda eject bağlı.
Şöyle tam ayarlamam lazım. Çünkü bu kayık geliyor arkadaşlar şeye. Hmm. Karşı tarafla eş değil ayaklar. Bir de eritmememiz lazım. Ne var abi ya, ben yaparım ya diyenleri. Onları da gördüm ben ya. Öyle ya diyenlerin çoğu bir şey yapamıyor. Bunu biliyorum yani. İşte dünkü muhabbette imla hatalarından fırçalandım. Ya bizim işimiz imla ile falan değil ya. Türkçe öğretmeni falan değilim ki ben. Benim işim burada. Yapabildiğim, elimden gelen şeyleri buradan göstermek. Şunu mesela herkes yapamaz arkadaşlar. Yani küçük bir iş gibi gözükse de soketi bulacaksın. Havyeyi takacaksın. Lehimleri yapacaksın. Ama bende imkan var. Yani burada tezgahım var bunun için benim. Bu tezgahı kurmuşum. Bunun için kurmuşum. Şöyle göstereyim. Orayı bir yıkayalım. Tinerle. Tinerle yıkayalım. Şöyle fırçalayalım. Abi ne yapıyorsun ya? Tiner yakar orayı ya. Yakmaz kardeşim o kadar hemen. Sonra nerede benim merceğim? Şimdi elektronik mercek alacağım arkadaşlar. Bunun elektroniği var. Temu'da çıkmış. Yani çok kaliteli olacağını düşünüyorum ama en azından şey L C D ekranı falan var yani oradan şöyle göstereyim. En azından düğmeye bastığımızda falan şeyi görürüz. Ne iş yaptığımızı falan görürüz değil mi? Evet, şimdi bu kısmı tamamladık. Bu kısım tamamsa okey mi acaba? İşte sorun orada. Okey mi? Okey olabilir mi? Onu da test etmenin yolu. Oraya ne takılır? Şu. Bu flex. Bu flex takarken ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Hunharca. Bunu oraya böyle adam yapıyor. Sonra öyle flexler geliyor ki ağzı süpürge teli gibi olmuş. Bunun ağzında ince altın zerrecikleri var. Tozcuk yani üstüne sıvanmış. Sertleştirilmiş. Onu oraya bırakmışlar yani o şekilde. Yani sen bunu tabii şey yaparsan, Rastgele istediğim şeyi yapmaya çalışırsam olmaz. Olmaz. Şimdi düğmemiz çalışmış bakalım. İlk seferinde yapabildim mi, yapamadım mı? O kadar konuştum. Geçen böyle bir şey konuştum, konuştum, konuştum. Şöyle yaparım, böyle yaparım dedim. Lan bastım, makine restart etti ya. <laughs> Sonra küçük bir şey unutmuşum orada. Onu şey yaptım. Bakın hemen ışık yandı. Görülüyor mu ışık? Işık görülüyor. Tetik alıyor mu? Basıyorum. Alıyor. Eject çalışıyor mu? Oo, dört dörtlük yapmışım arkadaşlar. Şöyle yerini taktım. Mis gibi orijinal. Birebir. Of. Az daha telefonum kırıldı. Ger- gerçi yakında şeye geçeceğim ben. GoPro kafama takacağım. GoPro alacağım. Bununla uğraşamam artık. Buraya görüntü. Aman Allah'ım neler oluyor arkada. Takır tukur. Bazen kendi kendine hareketleniyor burada bazı şeyler. Ben de şaşırıyorum. Evet, başlatılamıyor. Uygun alan bulunamadı. Şimdi biz bu cihaza ne yapacağız arkadaşlar? Soketini taktık. Bu cihazın üst kapağı yok. Üst kapak dediğimiz üstündeki silindir kapak var ya. Kaplumbağa sırtı olan kapağı yok. Sonra H D D'sini takacağız. Hard disk takılacak. Yazılımları yüklenecek. Daha sonrasında oyun var. Oyunları da yükleyeceğiz. Hazırlayacağız oyunlara. Daha sonrasında cihazımız aktif hale geldikten sonra bu iş bitmiş olacak. Evet. Şu anda dediğimiz gibi sistem depolama alanı bulunamadı diyor. iki bin beş yüz serisi güzel makinelerden bir tanesi ve yine bu turda sevdiğim, temiz, güzel, mırıl mırıl çalışıyor, hoş çalışıyor. Oyunlarını yükleyeceğiz. Daha sonrasında işi bitireceğiz ve teslimata hazırlayacağız. Ben bugün neler yaptım? Yine tabii sadece bununla uğraşmadım. Bugün bir de PlayStation dördün köprü chipsetini dizdim. Şurada bir tane sıkıntı olmuş. Ondan dolayı çene çalacağız sağda solda diye. O da beklemede kaldı. Şimdi onu da takacağım birazdan. Yani burada bir sürü şeyle uğraşıyorum. Şu. Burada sökük bakın. Köprü chipseti söküldü, dizildi. Bir tane eksik noktası var. Onu yapacağım. Daha sonra takacağım. Onlar da böyle kolaymış gibi, takılacakmış gibi gözüküyor ama aslında işin şey tarafı öyle değil. Daha sonrasında bir tane yine ribal işimiz var. Bir Samsung televizyonun ribalini yapacağız. Şu küçük üzerinde işaretli olan chipseti. Yani benim işim burada neymiş? Chipsetlerle uğraşmak. Şu anda sokağımız yağmurlu arkadaşlar. Yağmur seliyor, yağıyor. Öyle derler ya, yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor diye. Yani yağmur yağınca doğal olarak insanın biraz daha moralmen şey oluyor. Şimdi bir de böyle T V'miz var. Bir Beko'muz. O da bekliyor vesaire vesaire derken şurada bu hafta söz verdiğimiz arkadaş vardı. Kolisini açacaktım. Şu alttaki koliyi. Koliyi açamadık yine. Burada bir promuz bekliyor. Bir bekliyor da bekliyor. Neyse. Fazla uzatmayalım lafı. Dediğimiz gibi yine Yeni Mahalle'deyim. Ankara Yeni Mahalle Tufan Sokak. Mustafa Kemal Anadolu'nun karşısında bir çıkmaz sokak var. O sokakın, sokağın içinde ikinci binanın altındayım. Ee, yirmi yedi yıldır bu işi yapıyoruz. PlayStation üç, dört, beş tamiri yapıyoruz. Daha sonrasında bir sürü çalıştığımız firma var. Bir yerlerden, başka yerlerden de cihazlar da geliyor bana. Bununla beraber burada bütün tamirleri ben kendim yapıyorum arkadaşlar. Yani V G A'sıdır vesairesidir vesairesidir. Aklınıza ne geliyorsa bütün tamirleri ben kendim bizzat yapıyorum. Evet, dediğim gibi kargoyla da gönderebiliyorsunuz. Yurt içi kargoyla anlaşmamız var. Uygun fiyata getiriyorlar buraya kadar. Bilginiz olsun diyorum. Evet, yeni videoya kadar alasmalık diyeceğim. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Çok uzun değil bugünkü videomuz. Dünkü şey çok uzundu. Neydi o? T V, Samsung T V. Onun haricinde başka bir şey şu anda aklıma gelmiyor. Tamirleriniz için bekleriz diyorum. Ankara Yeni Mahalle'deyiz. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. Alasmalık diyorum şimdilik.